Galatasaray'a geçen sezon devre arasında gelen Lemina'nın geleceği konusunda tercih tecrübeli futbolcuya bırakıldı. Gabonlu oyuncunun devam edip etmeyeceği kendi kararı ile belli olacak. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncunun opsiyon maddesinin devreye girmesi için bu sezonki maçların yüzde altmışında süre alması gerekiyordu. Bu konu üzerinde durmayan Sarı Kırmızılılar, otuz iki yaşındaki futbolcunun vereceği kararı bekliyor. Alacağı ücret, Skorer'de yer alan habere göre, Gabonlu orta sahanın yine sezonluk iki beş milyon euroya oynamayı kabul etmesi durumda yeni bir sözleşme yapılacağı öğrenildi. Lemina'nın buna nasıl yaklaşacağı merak edildi. Lemina'nın ise diğer futbolculara yapılan iyileştirmeler gibi kendisinin ücretinde de artış beklediği öğrenildi. Bazı Suudi Arabistan kulüplerinin Lemina'ya ilgisi bulunurken, Afrika Kupası'ndan dönmesinin ardından oyuncu ile masaya oturulacağı belirtildi. Şu an Afrika Kupası için Gabon milli takımında bulunan Lemina, ligdeki on yedi maçın on üçünde görev yaptı, ikisi sakatlık, biri teknik adam tercihi, son hafta milli takımda bulunması nedeniyle toplam dört müsabakada görev yapamadı.